Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün sizlere tekrardan bir gratis alışveriş videosuyla geldim. O kadar çok gratis dedim ki. Çünkü videoyu kaçıncı çekişim ben de bilmiyorum. O yüzden gratis demekte zorlanıyorum. E, gratiste bir indirim vardı. Şöyle bir alışveriş yaptım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. E, belirli ürünler kırk dokuz T L'ye düşmüştü. Onun haricinde benim kullandığım ürünler veya merak ettiğim ürünler falan vardı. Onları aldım. İçerisinde makyaj var. Maskeler var. Şampuanlar falan filan var. Yani aldım ben de unuttum. Bu arada çok hızlı geldi. Gerçekten çok hızlı geldi. Ayın yirmi beşinde sipariş verdim. Bugün ayın yirmi yedisi olması lazım. Aşırı çabuk geldi. Ben şeyim artık hani sipariş verdim. iki hafta sonra ya da üç hafta sonra gelecek. Çünkü bir önceki o şekilde gelmişti. Çok çabuk geldi. Ama yine aldığım ürünleri unuttum. O ayrı bir mesele. Çok fazla uzattım. Bir an önce bu kutuyu açmak istiyorum sizlerle birlikte. Şöyle adresimizi göstermeyelim. Evet. Şık şık. Bayılıyorum ya böyle kutular açmaya, aldığım şeyleri göstermeye falan. Hoşuma gidiyor. İşte bunu bu tarafa açamadık. Kafamda antidepresan çalıyor, ben anlamadım. Bu arada e, normalde kullandığım ışık benim buydu. Bu bozulduğu için küçük bir ışık taktım. O yüzden ışık, ışık böyle biraz yetersiz e, kalabilir. O yüzden kusura bakmayın. Aa, makyaj pamuğu falan almışım. Hmm. <laughs> Şöyle size göstereceğim şu kutunun içini. Kutumuzun içeriği bu şekilde. Hemen şöyle kutuyu önüme koyuyorum ve rahatça size aldıklarımı gösteriyorum. Elime atıyorum ve ne çıkarsa çok heyecanlandım. Fiyatları da buraya bir yere yazarım çünkü söylerken çok uzun sürecek gerçekten. Ama ben size ne kadar tuttuğunu hemen bir söylüyor, söylüyorum. altı yüz doksan lira elli kuruş tutmuş. Bu yalan. Ha. Şöyle yedi yüz küsür tutmuştu benim alışverişim. yedi yüz yirmi lira, yirmi lira falandı. Bir tane ürünüm iade edilmiş ama hangi ürün olduğunu bilmiyorum. Ee, burada iade ile alakalı da bir şey yok. Neden iade faturası kesmediniz bana? Muhasebeci oldum çok belli. Yani hangi ürünü iade ettiklerini bilmiyorum. Ee, bu tutardan e, ödediğim parayı düşersem oradaki farkı bulacağım. Yani bir ürünüm iade edilmiş. Nedenini bilmiyorum. Ne, neyi iade ettiklerini de bana açıklamadılar hiçbir şekilde. Neyse konumuza geçiyorum. Atıyorum elimi. Çok heyecanlandım. Ha, bu şey. Peeling. Vücut peelingi. Bunun bir dakika. Şu ellerimi rahat kullanmak için şu parmaklarımı şuradan çıkartıyorum. Böyle çıkarınca da buraları yırtık gibi duruyor. Ee, bunun görüntüsüne bayıldım. Ay kapalı. Bir saniye hemen açıyorum. Gene kapalı. Açıyorum. <laughs> Ee, bunun görüntüsünü şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Hayal edilen, aslında olan. Çok güzel bir gör- Aa, çok güzel bir görüntüsü vardı. Şimdi size koklatacaktım. Çok güzel kokuyor. Ee, avokadoluymuş. Avokadolu ve ballı. O kadar güzel kokuyor ki. Ama deseni gerçekten e, böyle değildi, bozulmuş. <laughs> Normalde benim takıntım var. Buraları böyle komple soymam gerekiyor ama şu an video içerisinde olduğum için onu soymayacağım. Video bitince hemen onları soyacağım. E, bu böyle bir peeling. Bunu daha önce kullanmadım. Ben normalde Sinoz'un peelingini kullanmıştım. Onun kokusu da efsaneydi. Sanırım bu peelingler genel olarak böyle güzel kokuyor. E, ay çok aşağıdan oldu. Alamıyorum. Yine bir şişe aldım elime. Ha. E, bu da Ziyaga. Ziyaja. Tam olarak nasıl okunuyor bilmiyorum da. Bunun ben e, şeyini, toniğini kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor bu markanın. O yüzden bunu daha önce denemedim ama e, bu saç maskesi. Bunu denemek istedim. Kakaoluymuş. Aa! Şöyle. Pek bir kokusu yok. Bu markayı beğendiğim için bunu deneyeceğim. Güzelse daha sonra kullanmaya devam ederim ama şişesi falan çok güzel. Hoşuma gitti. iki yüz mililitre'miş. Bakarak çıkaracağım ya. Durun. Tabii ki de makyaj e, pamuğu olmazsa olmazımız. Şöyle bundan bir tane de olması lazım. Yarım. Şimdi şu makyaj malzemelerini ayrı göstermek istiyorum en son. Onları o yüzden şöyle kenara bir ayırıyorum. Ee, bunu ablam aldı. Pantene'in üçü bir arada saç şeysi, şampuanı, <laughs> saç şeysi. Şampuan, saç kremi artı bakım kürü. Üçü bir aradaymış. Böyle. Daha önce kullanmadık diye düşünüyorum. Hatırlamıyorum ya da. Sonrasında hemen şunu göstereyim. Şimdi ben bir sürü bir sürü bir sürü şey almışım. Makyaj temizleme suyu. Ama e, bazıları gözlerimi o kadar çok yakıyor. Yakmayanlar da göz makyajımı temizlemiyor. O yüzden şöyle bir göz makyajı temizleme suyu aldım. Açamıyorum. Bunun fiyatını hatırlıyorum ama yirmi beş liraydı sanki. Açacağım bunu. Şöyle. Böyle bir makyaj temizleme suyu. yüz elli mililitre'miş. Çift bazlı göz makyajı temizleyicisi diyor. Bu arada nefes nefese kalıyorum konuşurken, nedenini ben de bilmiyorum. Yoruluyorum. E çok bir şey almamışım. Bitti neredeyse. Aa.
Şimdi ben neyi iptal... Ya iptal ettikleri şey acaba fondöten mi? Neyi iptal ettiklerini çok merak ediyorum. Ee, bu maskeyi size bitenler videomda sanırım göstermiştim. Kullanmayı çok sevdiğimi, çok beğendiğimi söylemiştim. Ee, bunların bir alanı ikincisi beş liraya düşüyordu. Ee, bunların ikisini de daha önce kullanmadım. Ee, bunlarda üç çeşit var. Bu diğer çeşitini kullanmıştım ama tam olarak neliydi hiç hatırlamıyorum. Ee, bu bahar terapisi, bu da bahar terapisi. Bu saç teli bakımıymış. Aa, bu onarıcı bakımmış. Mesela bak buna dikkat etmedim. Benim kullandığım saç derisi bakımı, saç dibi bakımı gibi bir şeydi. Ee, o gerçekten çok hoşuma gidiyordu. Bu da saçlarımızın teline de direkt onarıcı bir maskeymiş. Bunları da denerim. Beğenirsem zaten bitenler videomda söylerim. Ee, bir de çok fazla ayak maskesi gördüğüm için şöyle bir ayak maskesi almak istedim. Daha önce hiçbir şekilde ayak maskesi denemedim. Bu markanın ayak maskesinin de çok övüldüğünü görmedim. Genelde markanın adını hatırlamıyorum ama bir tane övülen bir ayak maskesi var. Çok övüyorlar. Ee, onu gördüm ama bunu da belki denerim. Belki denemem. Ben pek bu tarz şeyleri sevmiyorum ama niye aldım o zaman? Böyle bir şey almışım yani. Daha sonra şöyle bir kare makyaj temizleme pamuğu. Ben normalde kare kullanmıyorum ama bir tane de kare aldım. <laughs> Kullanmıyorum ama kullanacağım artık. Evet, şimdi makyaj malzemelerimiz kaldı. Hemen şunları şuraya çıkarıyorum. Bu makyaj malzemelerinin hiçbirini daha önce kullanmadım. Bu ne? Aa, bu şey. Aa. Bir önceki gratis videomdaki gibi. Ben bu kadar küçük beklemiyordum. Gerçekten bunu küçük beklemiyordum ama bu kadar. Çünkü ben alırken emellerine dikkat etmiyorum. Ondan sonra böyle küçük gelince de aa aa aa. Şaşırıyorum. Bu bir saç yağı galiba. Öyle bir şey diyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Ay, bunları açmak ne zor ya. Açılmış. <laughs> Heh. Ee, keratin saç bakım yağı. Şöyle bir şey. Bunu çok önceden favorilerime eklemişim. Sonra alışveriş yapacağımda da favorilerime bir bakayım dedim. Baktım bu da favorilerimde ama ben bu şişesini cam zannetmişim. Şişesi çok hoşuma gitmişti. Böyle bir bakım yağı. Yani daha önce kullanmadım ama kullanırız. Özel formülü saçlarınızı güleştirir, parlaklaştırır falan filan. Sonra bu Like It, Like It. Bu markayı ben niyeyse sürekli yanlış okuyorum. Sanırım Like It diye okunuyor. <laughs> Markasının bir fondöteni var. Bu fiyatı ucuz diye almıştık, uygun diye. Bir de bu markayı çok fazla övüyorlar gerçekten. Biraz da merakımdan aldım. Ben yüz on sekiz numarasını almışım. <laughs> Yüzünde mi deniyorsun? Sanırım tenime uygun gibi. İnşallah uyar yani. Rastgele aldım çünkü daha önce kullanmadım ve gidip mağazadan bakmadığım için internetten rastgele seçtim aldım.
Ee, bu da yine aynı markanın e, makyaj bazı. Şöyle. Yine aynı markanın <laughs> bir ruju var. Heh, pardon. Üf, bende tırnak var ama bir işime yaramıyor. Aa, ben bu tarz renkler benim çok hoşuma gidiyor ya. Durun bir saniye. Hemen. Şöyle rengi. Öyle bir yere sürdüm ki size göstermesi ne zor oldu. Şöyle rengi hoşuma gitti yalnız. Ben bu tarz böyle renkleri çok seviyorum. Sonra bu ne? Bu da ruj sanırım. Ay, şuralardan açmak zorunda kalmayayım ne olur ya. Hayatımın sınavını veriyorum şu an. Tırnaklarım uzun ama bir işime yaramıyor mu ya? Aa, bunlar aynı neredeyse. Bu da diğeri. Bunu da hemen şöyle üst kısma sürüyorum. Ha, tonları aslında bayağı benziyor. Ee, bakayım. Şu üstteki bu. Diğeri de az önce gösterdiğim. Bence güzel ya. Ben bu renkleri çok hoşuma gidiyor yani. Seviyorum. Bu markanın da daha önce rujunu denemedim diye düşünüyorum yani. Tam emin değilim ama denemedim galiba. Evet. Ee, bu böyle highlighter, işte kapatıcı cart curt. Şöyle dörtlü bir set. Bunu arkadaşım çok övmüştü. O yüzden aldım. Ben daha önce bunu kullanmadım. Hemen açıp bakmak istiyorum. Dinlersin beni değil mi? Bu antidepresan şarkısını kafamdan nasıl çıkartabilirim? Yapıştı da çünkü. yedi yirmi dört antidepresan söylüyorum.
Arkadaşlar. Açamıyorum ya. Şaka mı bu? Ben tırnaklarım şu uzunluktayken ben bunu açamıyorsam.
Açtım. Yani yemin ediyorum yarım saat geçti ya açana kadar. Şöyle. <laughs> Bu kadar zor olmamalı bunu açmak.
Allah'ım yarabbim ya. E bunların hepsi böyle paketler açılacak şeyler ya. Siz beni yarım saat bunları açmamı mı bekleyeceksiniz? Durun belki bunu çabuk açabilirim. Bunu da yine çok övdüler. Bunun her rengini alanlar falan var. Böyle şu rengi çok iyi, bu rengi çok iyi diyenler. Yorumlara baktım. Yani bir tane Reels videosunu görmüştüm. Yorumlara baktım, bu rengi çok övmüşler. Ben de bunu aldım. Böyle pastelin krem allıklarından e, numarasını söyleyeyim. kırk iki numara. Şöyle. Ay dokusu çok güzel. Gerçekten dokusu çok güzel ama çok az bir pigmenti var. Yani şöyle iyice sürüyorum. Şöyle. Aslında güzel. Hafif. Hafif ve bence hoş. Bunu beğendim. Bunu beğendim. Ee, bu pudra yine Like It markasının. Like It, Like It. Like It, Like It. Abicim her şeyi bantlamayın ne olur ya. Pakete koymuşsun <laughs> zaten. Açamıyorum, benim gibi paket açma özürlüsüyüm ben. Heh. Ee, böyle bir pudra. Ben niyeyse böyle garip şey <laughs> kokmayacak şeyler kokluyorum. Bu da güzel gibi. Aa yok, fondötenimi iptal etmemişler. Burada. E ben neyimi iptal edildi? <gasps> Aa şey. Rimel. Maskaramı iptal etmişler. Ben <laughs> çok merak ediyordum onu. Bu yine Premier makyaj bir şey, makyaj bazı. Bunu da daha önce denemedim. Bu arada dediğim gibi makyaj malzemelerini hiçbirini daha önce denemedim. Maskeleri de denemedim işte yani ee, şu an sadece hani denedim diyeceğim makyaj pamuğum var. Onun haricinde aldığım hiçbir şey daha önce denemedim. Bu Wet n Wild'ın e, bir fondöteni. Bu kırk dokuz liraya düşmüştü. İşte kırk dokuz lira olan vatandaş bu. <laughs> Orada şeydi. Bu da kırk dokuz liraydı. Sonra galiba bunlar da o civarlarda bir şeydi bu fondötenle makyaj bazı. Bunu denemek istiyorum. Bunu nasıl bir aç kapatmışlar acaba? Ha, açtım. Ha. Fırçası bu şekilde. Ay. Fondöteni öylece döktüm. Durun, ortalığı toplamam lazım.
Gördünüz mü başıma geleni? Döktüm ya fondöteni öylece. Elime sürerken bunu da böyle çevirmişim, hiç haberim yok. Bu da o kadar sıvı bir şey ki nasıl döküldü öyle. <laughs> Allah'ım ya. Gerçekten o kadar ince ki. Bu fırçası çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Ya öyle bir yerime sürüyorum ki yemin ediyorum göstermesi zor olsun diye mi ya? Böyle baya baya ince. Yani inşallah güzeldir ya. Bu markayı daha önce kullanmadım. Ya Wet n Wild'ın sanırım ürünlerini hiç kullanmadım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama fena değil gibi. Neyse elimdeki fondöteni de bir yere sürmeden. Ee, yine ablamın almış olduğu şeyler var burada. Bu göz kalemi. Ee, biz iki tane mi göz kalemi aldık? Bir düşünüyorum ama öyle bir şey aldığımızı da hiç hatırlamıyorum. Ha, dudak kalemi aldım ya. Ne göz kalemi ya. Tamam. Bu göz kalemi, bu dudak kalemi. Bunların paketlerini açtım çünkü yani gerçekten açamıyorum. Şu göz kalemi, e, bu da dudak kalemi. Şöyle. Bunları da çizeyim mi? Aa, güzel dokusu ince. Boyuyorum bugün kendime. Şöyle. Tonları güzel. Yani fena değil. Gerçekten. Döktüm ya fondöteni buraya. Hala aklım orada. Ama rimelimi iptal etmişler ya. Rimelimi çok merak ediyordum. Güzeldi böyle. yirmi yedi lira. <laughs> yirmi yedi lira falandı galiba. Yani buradan da çıkartmışlar ama yani insan bir iade olduğuna dair bir bilgi verir. Diyor ki bir tane ürünün iade edildi diyor. Ben iade etmedim ki. Kendi başına niye iade ediyorsun benim ürünlerimi? Neyse arkadaşlar, almış olduğum, almış olduğum ürünler bu şekildeydi. Bugün iyice saçmaladım yemin ediyorum. Aldığım ürünler bu şekildeydi. Çok büyük bir alışveriş yapmadım. Bu seferki biraz makyaj ağırlıklı bir alışverişti. Ee, zaten işte beğendiklerimi e, bitenler videomda sizlere gösteriyorum. Beğenmesem de gösteriyorum. E, bunları da denerim böyle. E, ilerleyen bitenler videomda fikirlerimi sizlerle paylaşmış olurum. Video buraya kadar da videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın. Bay bay.